Evi barkı sattık, düştük yollara. Üç kadın 40 nüfus benim neyime? Kirli havasına, kesik suyuna. Biz geldik İstanbul, al kollarına. İki eksik 40 fazla, İstanbul bizi sakla. İki eksik 40 fazla, İstanbul bizi sakla. Dünyayız biz, çocuklarız. Biz bize benzeriz, bizler kaygısızlarız. İstanbul dediğin bir garip şehir. İşini bilenler ayakta kalır. Herkes bir iş yapar gibi görünür ama en az çalışanlar en çok dinlenir. İki eksik 40 fazla, İstanbul bizi sakla. İki eksik 40 fazla, İstanbul bizi sakla. Dünyayız biz, çocuklarız. Biz bize benzeriz, bizler kaygısızlarız.
Madem ki benimle yatmıyorsunuz, o halde ben de sizinle yatağımı ayırıyorum. Bundan sonra İsmail'le Zeynep'in yatağına tek başıma ben yatacağım, tamam mı? O yatağa artık kimse yatmayacak. Sadece ben yatacağım, anlaşıldı mı? Aa,
Merhaba.
ne işiniz var evinizde?
Geri döndük.
Geri döndük.
İyi, peki geçin bari. Şişt, bana bakın, bana yatacak başka bir yer bulun artık.
Memnun'a çay yok. Ona su bile yok. Üstümüze dördüncüyü getirmeye çalışan bir adama çay mı vereceğiz bir de? Zıkkım içsin.
E ya ne iyi ettiniz de geldiniz be. <laughs> Bir ara artık hiç evlerine geriye dönmezler diye bayağı sevinmiştik. Yani çok üzülmüştük. Çok şükür bitti artık. <laughs> Üstelik bunlar nerede kalırlar, ne yer, ne içerler diye bayağı meraklanmıştık. Geçti gitti işte. <laughs> Vallahi ne yaptınız, neler yaptınız bakalım söyleyin. Yenge bayağı iyi gördüm sizi maşallah maşallah. Bana bak İsmail, yengeme iyi bak bundan sonra, tamam mı oğlum? <laughs> Aslan tertibim benim. Ortalık da biraz dağınık ama kusura bakmayın. Vallahi kendi eviniz gibi oturun. <laughs>
Tabii ki kendi evimiz memnun.
Kız bize çay yok mu?
Sana artık çay da yok.
Hayrola ne oldu?
Hiç canım, bana karşı boykot yapıyorlar akılları sıra. <laughs>
Allah Allah, ne boykotuymuş bu?
Hiç sorma Zeynep kardeş. Bu mendeburun gözü hala dışarıda. Mahallede bir kız var. Bütün gün onun peşinde horoz gibi dolaşıyor.
Ya.
Yok vallahi yalan.
Aa, bu dördüncü de nereden çıktı Memnun? Sen delirdin mi?
Yahu öyle bir niyetim yok. Vallahi yok ama ben dördüncüyü alsam da bunların iyiliği için alırım. Fena mı olur yani? Bak şimdi bunlar okey oynasalar üç kişiler. Hani dördüncü? Sonra pişpirik oynayamazlar. Minibüse binseler aralarına bir yabancının oturması lazım. Halbuki dört tane olsalar hiçbir problem kalmayacak.
Düşünceli koca.
Irz düşmanı.
Fedakar sapık.
Vallahi kadınlar haklı. Yani hadi bir cahillik et, bize üç tane kadın almışsın ama yeter artık memnun. Bokunu çıkarma.
Yahu siz onlara bakmayın. Vallahi abartıyorlar. Dünya bacım olsun, bir genç kızın torbalarını sokağın köşesine kadar taşıdım diye bütün bu kıyamet.
Aa, ay, rahat dur Tarkan.
Sürtük kadın, Allah senin cezanı versin.
Bağırma kadına, hani inanmıştın söylediklerime.
İnanmıştım.
Peki niye bağırıyorsun? Aramızda bir şey olmadığını sen de biliyorsun artık.
Hayır, ben ona sinirlenmiyorum. En son aldığım bluzumu giymiş, baksana şuna.
Aman canım, bluzunu yemedik ya.
Çıkar şunu.
Aman bağırma bağırma, çıkarıyoruz işte. Tut lan şunu.
Ay burada değil, burada değil. Git dışarıda soyun. Bakma sen de bakayım, bakma.
Tamam bakmıyorum.
Çık, tamam, çık dışarı.
Ay bakılacak bir şey olsa bari.
Hepinize söylüyorum. Bundan sonra kimse bizim dolabımızdaki eşyaları kullanmayacak, tamam mı? Bizim dolabımızdan elbise, giyecek veya ayakkabı alanlar hemen geri versinler. Hadi çabuk çabuk çabuk. Acele edin hadi.
Ay bunların hepsi benim mi?
Şşt, dalga geçmeyin bakayım. Hadi sokağa, hadi, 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 hadi. Hepiniz aynı sokakta oynamayın ha. Şikayet geliyor. Başka mahallelere dağılın biraz. Değişik sokaklarda oynayın. Değişik evlerin camlarını kırın.
Hepsi bu kadar mı?
Yok. Bu da var. Al senin eteğine kalmadık. Oha! Oh, ayı.
Ne oldu yenge?
Zeynep!
Yatağımda keçi var!
Ah! Lan o yatakta benden başka birisi yatmayacak demedim mi ben size?
Çabuk alın şu keçiyi buradan.
Ha, keçi sana benzer. Hı? Bir kere onun adı Gimenez. Brezilya dizilerinin vazgeçilmez oyuncusudur o. Senden de 100 kere daha yakışıklıdır.
Al götür şunu. Ben bu evde hayvan falan istemiyorum.
Öyle deme kız, alınır şimdi bu.
Şimdi alırım ayağımın altına rezil.
Ben dükkana gidiyorum.
Dur dur. Ben de seninle bakkala kadar geleyim de deterjan falan alayım.
Güle güle kocacığım.
Bana bak deli kadın. Kocamdan uzak dur, tamam mı? Bunu sana son defa söylüyorum. Yoksa kendini kapının önünde bulursun.
Ay, peki. Bekliyorum kocacığım.
Bana bak İsmail. Ne yapıp ne edip bunları tez zamanda evden göndermek lazım.
Ben de öyle düşünüyorum ama ne yapabiliriz bilmem ki.
Bilmiyorum. Bugüne kadar İstanbul onları korkutup kaçırır diye bekledim ama nafile.
Korkutmak mı? Baba bak ne diyeceğim. Ben onları hayalet kılığına girip korkutabilirim. Yani daha önce denedim, beceremedim ama olsun. Gene de deneyebiliriz.
Hayaletten korkar mı ki bunlar?
Bence korkarlar. Sen evde bunlara ikide bir de cimperi hortlak masalları anlat. Evin altında eskiden bir yatıra oturduğundan söz et. O zaman korkar bunlar. Köylü kısmı böyle hikayelere inanır.
İyi bir fikir bu İsmail. Ya gidecekler ya gidecekler.
Veya ya biz gideceğiz ya biz gideceğiz.
Domates, biber, patlıcan. Heh, boykotmuş. Sizin pis yemeklerinize kalmadık. Oturur kendi ıspanağımı kendim yaparım. Hadi lan dağılın şuradan. Yarınızı hemen döverim. Diğer yarınızda adam tutar onlara dövdürtürüm, tamam mı? Şimdi kısık ateşte 20 dakika pişirelim şunu.
Vah yavrum vah, ne oldu sana? Yemedin mi havuçlarını ha? Ha, bir şey mi kafan bozuldu yoksa iştahın mı yok ha? Ha, iştahın yok. Ha, dur ben sana yukarıdan başka yiyecek bir şeyler bulup getireyim ha. Belki sıcak yemek bilen bulurum. Ha.
Maç başladı mı maç?
Gel gel baba koş. Dar alanda kısa paslaşmalar yapıyor bizimkiler.
Tamam geliyorum. Şimdi şunu soğumaya bırakalım. Yaptığım ıspanaktan bir kaşık alanın canını okurum, haberiniz olsun. Onu tek başıma ve afiyetle yiyeceğim, tamam mı?
Zıkkım ye.
Oh mis gibi kokuyor. Gimenezimin ağzına layık. Yavrum bunu yedikten sonra aslan gibi olacak evelallah.
Vallahi sağ ol. Bugün kasaplığın üzerinde değil. Yarım saattir tek kesik bile yapmadın.
Geçti o günler çok şükür. Yengen eve döndü. Sinirleri de düzeldi artık. Zaten yeminim var. Ne yaparlarsa yapsınlar. Sinirlerime hakim olacağım artık.
Merhaba abi. Saat satıyorum, lazım mı abi?
Ya yok kardeşim, benim evde mis gibi saatim var. Aa, işte benim saatim bu.
Bırak abi bu ayakları.
Ulan da hıyar, kırarım ayaklarını şimdi.
Hop, ne oluyor be, ben bu saati çalışarak kazandım.
Söyleyeyim, kim verdi bu saati sana?
Dur bir dakika, sakin ol, anlatacağım her şeyi. Zayıf, uzun boylu, hafif kambur yürüyen bir adamdı. Bir kıza asılmamızı ve sonra da numaradan dayak yememizi istedi. Karşılığında da bu saati aldık.
Ha, memnun.
Ha işte hadi öyle bir şeydi.
Defol şimdi hadi. Çık. Çık. Çık.
Allah Allah. Ulan çattık be. Hayret bir şey be.
Ah, kestim be.
Ay.
Nazar değdi, gördün mü?
Hayır hayır, sinirlerim bozuldu. Adam benim baba yadigarı saatimi serserleri vermiş be. Şimdi eve gidip işini bitirmez miyim ben onun? Ah,
Kardeş, birini benim için dövebilir misin? Yalnız param yok, saatimi verebilirim. Defol git başımdan be, hadi be, hadi be, yürü be. Hayret bir şey be.
Ya karnım acıktı. Şu ıspanak da soğumuştur herhalde. Gidip bir tabak alayım. Bandıra bandıra ye beni, doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var farkıma. Tenceremi ne yaptınız ulan? Çabuk tenceremi sakladığınız yerden çıkartın.
Salak mısın sen be?
Ne tenceresi? Biz tencere satıcısı mıyız?
Kendime yemek yaptığım tencere ortada yok.
Oh sefam olsun.
Şimdi size bir sopa atarım, görürsünüz sefayı.
İstersen birimizin kılına dokun. Ezeriz ulan seni.
Tamam be tamam. Tenceremi geri verin. Hiçbir şey yapmayacağım, söz.
Tenceren bizde değil.
Buradan geçen bir tencere falan görmedik biz.
Kim aldı o zaman koca tencereyi?
İmaret Baba almış olmasın?
Efendim?
Size önceleri korkarsınız diye anlatmaya çekindik. Ama şimdi söylemenin zamanıdır. Bu evin altında İmaret Baba adlı muhterem bir zatın türbesi varmış. Rahmetli sağlığı sırasında evlerin mutfaklarını dolaşır, aldığı yemekleri fakirlere dağıtırmış. Sonra ölünce bu evin altında bir yere gömülmüş. Bu evde onun mezarının üzerine yapılmış. Şimdi rahmetli arada bir çıkıp yiyeceklerimize musallat olur.
Ya.
Ya, geceleri de beyaz çarşaflarla dolaşır.
Ben hortlağa falan inanmam. Hırsız kimse ortaya çıksın.
Asıl hırsız sana benzer.
Aa, senin ne işin var bu saatte evde?
Bu nedir bu?
Aa, saat.
Baba yadigarı saati sarhoş bir adamda işine. Biri bana bu saatle ilgili hesap versin.
Kim tenceremi çaldıysa o da bana hesap versin.
Başlatma tencereden. Niye verdin bu saati adamlara?
Ya gelme hemen üstüme tertip. Çocuklar bahçede bulmuşlar, getirdiler. Nereden bilebilirdim senin baba yadigar saatin olduğunu? Hay elim kırılaydı da satmasaydım o saati. Ben böyle alçağın tekiyim işte. İşe yaramaz adamın biriyim. En yakın arkadaşımın evindeki bir saati bilmeden de olsa satan ahlaksızın biriyim ben. Sen de beni çocuklarımın ve karılarımın önünde rezil ediyorsun.
Dur, dur ya, madem kabahatin yoktu üzülme. Ben ne bileyim birden parladım işte. Ben boş ver saati zaten.
Keçim, güzel keçim. Kınalı kimenesim. Elleri, kolları kınalı bebek.
Ispanağım. Ispanağım çalanı buldum işte.
Al ıspanağını başına çal. Keçim hastalanmış, hiçbir şey yemiyor. Ne yaptın keçimi aldı?
Bırak, ben ne yaptım ki?
Atarım sana.
Bırak adamı dur.
Bırak.
Yapma diyorum, yapma. Bırak! Allah kahretsin! Eşek! Ne yaptın hayvanıma?
Ben bir şey yapmadım. Bakkalcı Cevat'ın deposunda saklamıştım onu. Herhalde orada üşütmek için.
Ya!
Benim bir suçum yok mu vallahi?
Bakkal Cevat ha? Merhaba Bakkal Cevat.
Ah, Fıskiye sen misin? Ne istedin?
Bu sütler iyi midir?
İyidir, iyidir. Aa!
Ya bu meyve suları?
Yahu dur, ne yapıyorsun?
Bakalım bu yumurtalar sarı mıdır?
Bıraksana, deli misin sen?
Yaklaşma şişle.
Yahu ben sana ne yaptım? Ah!
Senin yüzünden keçim hastalandı. Çok ağır hasta. Sen o İsmail alçağına yardım edip depoyu kapatmasaydın şimdi cıvıl cıvıl olacaktı keçim. Ama şimdi hasta. Ölecek, ağlıyor musun? Hayvan herif. Benim dünyamdaki tek dostumdu o. Bana ilgi gösteren tek şeydi. Çocuklarımda bulmadığım şefkati buldum onda. Ne istedin keçimden ha? Ne istedin Gimenez'imden? Ne istedin? Ne istedin?
Fıskiye teyze, Fıskiye teyze! Gimenez ölmek üzere.
Gimenez.
İşe çıkmak üzereydim ki bahçede baygın yatarken buldum onu. Ateş çıkmış sayıklıyordu.
Ne yapacağız şimdi?
Benim veteriner bir tanıdığım var, gel ona götürelim.
Götürelim.
Hadi.
Hadi koş. Koş. Dayan Gimenez.
Fıskiye!
Dayan canım, dayan.
Fıskiye!
Ah, Fıskiyem.
Dayan canım. Az kaldı, az kaldı, koş.
Şuradan.
Ah canım. Dayan kınalı Gimenez'im. İyi olacak. Az kaldı. Ha, yürü lan koş.
Dur Gimenez dur.
Koş, koş.
Geldik işte.
Geldik, geldik.
Bas silahı burası.
Tamam.
Teyze merhaba.
Buyur evladım.
Gülçin'i aramıştım. Acil bir durum var da.
Henüz daha okuldan dönmedi.
Peki seni eleman aradı der misiniz?
Tabii evladım.
Hadi gidelim teyze.
Hadi. Ne yapacağız şimdi?
Şurada bir hayvan hastanesi var. Gel istersen oraya götürelim he.
Ha, peki.
Hadi.
Yahu gören olsa ne der be? Üç karım var ama ütüleri ben yapıyorum.
Eh işte şeytan azapta memnun. 3 tane kadın almaya kalkarsan yemekleri de sen yaparsın, ütüleri de.
Oo, oh canıma değsin. Bundan sonra çocukları da sen doğur.
Yahu size yemin ettim aramızda bir şey yok diye. Dördüncüyü almaya niyetim yok. Bana niye inanmıyorsunuz?
Sus! Bana da ikinci için öyle demiştin.
Bana da üçüncü için öyle demişti.
Ya işte 3 kadın almanın zararları memnun.
Ya yenge sen de bilip bilmeden konuşma. Bunların hepsini üst üste koysan bir tane kadın etmez. Ah! Yandım.
Allah'ın sopası yok işte memnun.
Merhaba bakkal Cevat. Bu sütler iyi midir?
Deli kız.
Yaklaşma şişlerim. Benim dünyadaki tek dostumdu o. Bana ilgi gösteren tek şeydi. Çocuklarımda bulamadım, şefkati buldum onda. Ne istedin geçimden ha? Ne istedin Gimenez'imden? Gaddar herif, hayvan herif!
Üzdük kızı. Bana hayvan dedi. Ama dur bir dakika. O hayvanları çok seviyor. Keçisi var. Yoksa beni de mi? Hadi canım. Yaşım olmuş 65. Kim bakar artık benim yüzüme?
Cevat abi, eleman hangi evde oturuyor?
Eleman mı? Ha, onların evi şurada. Bak şimdi. 2 aydır borcunu ödemeyen Tahsin Bey'in evini geç. Karşına 60 milyon borçlu olan emekli Ökkeş Efendi çıkacak. Onu da geç. 5 milyon borçlu Asım amcanın evini göreceksin. Onun karşısındaki apartmanın ikinci katında otururlar.
Sağ ol.
Geldik işte. Bize acele bir doktor lazım.
Sizin için mi?
Hayır, bu keçi için.
Peki şöyle geçin oturun, ben hemen
Tamam.
Tamam,
haber vereyim.
Hadi teyze.
hadi, hadi geç, geç, geç.
Gel şuraya.
Sizinkinin nesi var?
Bizimkinin kişilik bozukluğu var. Kendini köpek sanıyor.
Seninkinin nesi var kardeş?
Bilmem, tam 3 tane sigorta hastanesinin kapısından çevrildik. Bizi hiçbir hastane kabul etmeyince hayvan kılığına girip hayvan hastanesine geldik. İnsan hastanelerinde hayvan muamelesi gördük. Belki burada bize insan gibi davranırlar.
İnşallah.
Ya adımız çıkmış 90'a inmez 80'e. Yok diyorum, bir şey yok. Boşuna yapıyorsunuz bu boykotu falan.
Ben seni herkeslerden daha daha iyi tanırım Memnun. Sen kim bilir ne dolaplar çeviriyorsundur.
Nah 36 çocuğun ölüsünü öpeyim ki o kızla aramızda hiçbir şey yok.
Baba, bu mektubu gönderdiğin kız evde yoktu. Mektubu vermeden geri getirdim baba.
Ver bakayım şunu.
Ulan eşşoğlu eşek. Herkesin ortasına sıçtırma mektubu da.
Sen bana evde yoksa geri getir demedin mi ya? Ne bağırıyorsun ya?
Bu mektubu Işıl'lığa yazmış besbelli.
Şimdi canına okuduk senin ulan.
Ah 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 ah. Ah bu ne lan?
Yiyin birbirinizi, yiyin yiyin.
Sıkı dur, geliyor.
Ya durun bir yol. Ben bir daha görüşmeyelim diye o mektup yazmıştım.
Köpeğin
Durun bir de beni dinleyin.
Seni artık dinleyemeyiz.
Vallahi son mektup olarak yazmıştım onu. Ah.
Son mektup mu?
Evet, ben karılarımı çok seviyorum. Onların üstüne gül koklamam. Bu yüzden seninle olamam diye yazmıştım. Ah!
Sahi mi? Durun kızlar.
İnanmayın kız, vurun kafasına süpürgeyle.
Ya doğru söylüyorsa?
Evet, ya doğru söylüyorsa?
Deli bunlar ya. İnsan kocasına inanmayacak da kime inanacak bu dünyada?
Ben ikinci
Ne ikincisi kız? Dördüncü, dördüncü.
Yanlış geldim galiba. Dördüncü katta oturuyorlarmış demek.
Vallahi kötülükten maraz çıkar Cemalettin. Daha önce kötü davrandım. Boşaltın evimi dedim ama bir netice alamadım. O yüzden bu sefer onlarla medeni bir insan gibi konuşup işi halletmek istiyorum. Evden çıkartmak için tatlı dil şart. Biliyorsun tatlı dil yılanı bile deliğinden çıkartır.
Hı hı.
Hadi bakalım hepiniz içeriye, hadi hadi.
Ya az önce bana inanmıştınız, ne oldu gene?
Senin küçük kahpe kapıya kadar gelip seni sordu.
Aa, yok canım. Ulan bu kız hakikaten aşık bana galiba. <laughs>
Seni utanmaz köpek. Gülçin denen o kızı kapıya kadar çağırdın demek.
Bunun uslanacağı falan yok büyük abla.
Ya vallahi bir şey olmadı diyorum size. İsterseniz yemin edeyim.
Yemin edecekmiş. Neyin üzerine yemin edeceksin lan?
En sevdiğim şeyin üstüne, Gülçin üstüne yemin ederim. Gülçin diye diye beni de şaşırttınız be. Ah!
Aa, bu yasma akıllanmadı anlaşılan. Gene kapıya dayandı. Yürü kız kahveye.
Allah sana. Aslan güçlünü gösteririm ben sana.
Sen kapıyı aç. Ben şu kovadaki suyu suratına fırlatacağım kahvenin.
Oh olsun.
Bence bunlarla sen uğraşamazsın Hacı Gaffur. Ya git vur, ya mahkemeye ver, ya da mafyaya haber ver.
Ulan bana bak! Vallahi o karının peşini bırak, yoksa keseriz.
Beni mi? <laughs>
Hayır.
O kızı mı?
Hayır.
Neyi keseceksiniz?
Onu keseriz.
Siz kafayı yemişsiniz.
Televizyonda gördük. Amerikalı kadınlardan bizim neyimiz eksik?
Yaklaşmayın, vallahi fena yaparım.
Korkma, şimdi değil. Uyurken, uyurken.
Uyuyan adama yılan bile dokunmaz be.
Biz dokunuruz.
<laughs>
Yaşayacak mı doktor bey?
Bilmiyorum. Küçük tansiyon 12, büyük 5. Nabız düşük atıyor. Hayati tehlikeyi henüz atlatamadı. Vietnam sendromu geçirdiğini tahmin ediyoruz. Hastanın burada kalması gerek.
Sağ olun.
Bir şey değil.
Aa, Gülçin!
Merhaba. Evi uğrayıp bulamamışsınız. İzinizi sürerek buldum. Geçmiş olsun. Nasıl, durumu iyi mi?
Bu gece burada kalmamız gerekecekmiş.
Kalırız kalmasına ama biz bu kadar parayı nasıl öderiz?
Merak etmeyin. Buranın sahibi benim üniversitede hocam oluyor. Ben kendisiyle konuşurum. Bize bir kolaylık yapar.
Hay Allah senden razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin.
Sağ olun.
Allah sevdiğine bağışlasın.
Geçmiş olsun.
Hangi yüzle geldin buraya?
Dur hemen celallenme. Yaptığım işten pişman oldum. Beni affet.
Seni Allah affetsin.
Bu çiçekleri Gimenez için getirdim. İyileşince yedirirsin. Bu kolonya da sana.
Ne diyeyim, sağ ol.
Çocuklar, siz isterseniz gidin. Ben bu gece burada kalmak istiyorum.
Yok, zahmet etmeyin, biz de kalacağız.
Ya. Aa, konuştu konuştu. B dedi.
Ah, sana şükürler olsun Tanrım. Gimenez iyileşiyor.
Aa, bu çok iyi işaret. Hastamız yavaş yavaş iyileşiyor galiba. Vietnam sendromunu atlatıyor herhalde.
Ayağım uğurludur doktor bey.
Aa, bakın gözlerini açtı. Bana göz kırpıyor. Annesini tanıdı. Oh, sana şükürler olsun Rabbim.
Ye, yaşasın.
Herkes yorganını başının üzerine çeksin. Yorganı olmayan kazayla örtünsün. Gece zırt pırt tuvalete gidip Zeynep ablanızı, İsmail abinizi rahatsız etmek yok. Sıkışan altına yapsın. Hadi Allah rahatlık versin.
Heh, uyudular mı?
Yok, henüz değil.
Hayalet numarasını bu gece mi yapacaksın?
Bu gece ve her gece. Kaygısızlar gidinceye kadar.
Ya gidecekler?
Ya da gidecekler. Ah! Ah!
Hadi Allah rahatlık versin.
Size de.
Ay.
Nerede bu adam?
Bilmem.
Neredesin mendebur herif? Onu keseceğiz.
Yaklaşmayın, vallahi fena yaparım.
Korkma şimdiden. Uyurkene, uyurkene.
Uyan adama yılan bile dokunmaz be.
Biz dokunuruz.
Uyurkene, uyurkene. Ne o?
Hı?
Burada mı kestiriyorsun?
Git başımdan, kestirmeyeceğim işte. Hiçbir yerde kestirmeyeceğim. Buraya kimse de girmesini istemiyorum, tamam mı? Beni rahat bırakın.
Hı.
Ya çiçekli çarşafla da hayalet olunmaz ki. Beyaz bir çarşaf yok mu bu evde?
Şuraya baksana.
Ama.
Heh. Şş, sesini çıkartma. Onlar ne anlar hayaletten? Seni böyle görünce korkudan ötleri patlar zaten. Bugün onlara imaret dede diye bir hikaye uydurdum. Seni imaret dede zannedecekler. Ertesi günde bol bol hayalet hikayesi anlatırız. Daha da korkuturuz onları. Hadi göreyim seni. <laughs> Oh.
Oğlum kolumu acıttın ya. Ne oluyor lan? Ne bu gürültü?
Ha, bu evde bir uyur gezerimiz eksikti yani.
Uyur gezer değil, uyur ezer mübarek.
Hadi yatın be.
Gelmeyin, gelmeyin peşimde be! Gelmeyin be! Gelmeyin be! Gelmeyin!
Kaçma, kaçma! Bugün sünnet yarın deniz, kaçma!
Bırakın peşimi be! Bırakın peşimi be! Bir ben kestirdim, bir daha istemem!
Bıçak lazım mı abi?
Manyak mısın, bıçak falan istemez!
Yavrum boş musun?
Terbiyeli konuşun, ben erkeğim.
Ha, erkekmiş. <laughs> Ben de Kevin Costner'ım. <laughs>
Ha? Ha? Ana bunlar benim karılar. Anne!
Erkeğe bak erkeğe! Soğan erkeği bu, soğan!
Ha? Ay! Ay, şükürler olsun rüyaymış. Sen kimsin be?
Evi barkı sattık, düştük yollara. Üç kadın 40 nüfus benim neyime? Kirli havasına, kesik suyuna. Biz geldik İstanbul, al kollarına. İki eksik 40 fazla, İstanbul bizi sakla. İki eksik 40 fazla, İstanbul bizi sakla. Dünyayız biz, çocuklarız. Biz bize benzeriz bizler, kaygısızlarız.